Merhaba arkadaşlar, biz bugün Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu'ndayız. Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Samsun'da bulunan Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu'ndayız. Gördüğünüz gibi burada çok fazla rüzgar var. Ee, biz buraya geldik, şu an tekne turu yapıyoruz. Siz de geldiğinizde dilerseniz tekne turu yapabilirsiniz, yamaç paraşütü yapabilirsiniz, dağ tırmanışı yapabilirsiniz, e, su altı dalışları yapabilirsiniz, doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Ee, bu kanyon Türkiye'nin ikinci büyük kanyonu aynı zamanda. Samsun'a geldik, geldiğinizde muhakkak görmeden gitmeyin. Çok güzel, çok güzel bir doğa harikası var burada. Ee, biz tekne turu yaptık. Yalnız teknede çok fazla rüzgar sebebiyle size bilgi veremedim. O yüzden tekne turumu yaptıktan sonra size bilgi vermek istedim. Ee, burada öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kanyon Türkiye'nin ikinci büyük kanyonu. Çok güzel bir doğa harikası. Samsun'a geldiğinizde muhakkak e, gezmeden gitmeyeceğiniz yerler arasında olması gereken bir yer. Ee, Burada yamaç paraşütü yapabilirsiniz, dağ tırmanışı yapabilirsiniz, doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Bizler gibi şu an arkamızda gördüğünüz teknelerle tekne gezileri yapabilirsiniz. Zirveye çıkmak isterseniz de araçlarınızla burada hemen sağda gördüğünüz feribotlarla karşıya geçiyorsunuz. Daha sonrasında araçlarınızla beş dakikalık bir yol gidiyorsunuz. Sonrasında da yarım saat kırk dakika gibi bir yürüme mesafesinden sonra zirveye ulaşıyorsunuz. Feribotun ücreti de seksen T L. Bizim gibi tekne turu yapmak isterseniz de kişi başı yirmi T L gibi bir ücretle tekne turu yapabilirsiniz. Biz gezimizi bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle gelip görmeniz gereken yerler arasında en ön sıralarda bu kanyona yer vermelisiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.